Merhabalar. Bugün davet sofralarının gözdesi olan müthiş bir tarif paylaşacağım. Mercimek köftesi. Ee, sanırım bunu mercimek köftesini sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Çünkü hangi sofrada olursak olalım ilk önce bu biter. Her zaman olduğu gibi. Ee, ben şimdi tarif listesine geçmek istiyorum. Ee, iki su bardağı kırmızı mercimek kullanacağız. bir su bardağı ince bulgur kullanacağız. bir çay bardağı zeytinyağımız var. dört beş adet yeşil soğanımız, yarım demet kadar maydanozumuz var. iki yemek kaşığı, tepeleme değil, normal iki yemek kaşığı biber salçası, yine iki yemek kaşığı domates salçamız var. İrice büyük bir soğan kullanacağız, kuru soğan. iki tane de iri sarımsağım var benim. Ee, bu tarifin gözdesi olan kimyon baharatımızı bir tatlı kaşığından bir çorba kaşığına kadar, yani sizin isteğiniz doğrultusunda, zevkiniz doğrultusunda kullanabilirsiniz. Ee, başka baharat olarak da sadece pul biber ve tuz kullanıyoruz. Bu kadar. Ve iki su bardağı mercimeğimizi haşlamak için de beş su bardağı kadar su kullanacağım. Şimdi tarife geçmek istiyorum. Yapılışına geçmek istiyorum. Evet, iki su bardağı mercimeği. Şimdi beş su bardağı suyu şöyle ekliyorum. Ocağın altını açıyorum ve e, pişmeye bırakıyorum. Şimdi bunlar pişerken üzerinde eğer ki, yani mercimek gazını verebilir burada, E, beyaz beyaz kabarcıklar olursa onları bu tahta kaşıkla alıyoruz. E, şimdi ben bir yandan soğanımı ve salçamı kavuracağım. Şimdi buna yarım çay bardağı zeytinyağını döktüm. Şimdi ise soğanlarımı ekliyorum. Şöyle. Soğanlarımı bir güzel kavuracağım. Ama çok fazla kavurmama da gerek yok. Bir iki döndürmeniz yeterli olacaktır soğanları. Ondan sonra salçayı kokusu çıkana kadar kavuracağım, ekleyeceğim. En son yine yarım çay bardağı zeytinyağını ekleyeceğim buna. Şimdi bunları hafif kavrulmaya bırakıyorum. Evet, şimdi böyle salçaları ekliyorum. Kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Şimdi bulgur e, fazlasıyla yağı kaldırdığı için, yani ne kadar yağlı olursa o kadar güzel olur yapacağınız bulgurla ilgili olan yemek. Yani bir çay bardağı, gözünüze fazla gelmesin zeytinyağı. Fazlasıyla yetecektir. Tam kıvamında olacaktır. Dağılmayacaktır köfteniz. Şöyle yine yarısını ekliyorum.
İyice kokusu çıkana kadar kavuruyorum bunları. Evet, görmüş olduğunuz gibi hafif sulu kıvamda kalan mercimeklerimin üzerine şöyle bir su bardağı bulguru ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum bunları. Şöyle. Hafif sulu kalması çok önemli. Tamamen suyunu çektirmemeniz gerekiyor. Şöyle karıştırdım. Bunun e, şimdi üzerini kapatıyorum. Ve bulgurlar kabarana kadar bekleyeceğim. Bu sırada da ben yeşilliklerimi ince ince doğruyorum. Evet, gördüğünüz gibi bulgurlar yeteri kadar kabardı. Ee, şimdi ben buna şöyle kavurduğum yağ ve salçalı soğanı ekliyorum. Baharatlarını ekliyorum. Dediğim gibi kimyon bu köftede çok önemli. İyice karıştırıyorum şimdi. Bunları birbirine yedireceğim. Siz tuzunu kesinlikle salçanızın tuzuna göre ayarlayın. Fazla tuzlu olabilir. Ara ara kontrol edin. Şöyle gördüğünüz gibi kaşıkla da çok kolaylıkla yoğrulabiliyor. Çok sert değil çünkü. Yani çok güzel kıvamlı bir köfte oluyor bu. İyice yedirdikten sonra bunları iyice birbirine geçirdikten sonra yeşilliklerimizi ekleyeceğiz. Evet. Yeteri kadar oldular. Şimdi ben yeşilliğimi ekliyorum. Evet, bunları da bir güzel karıştırıyorum.
Evet, iyice hepsi birbirine karıştı. Evet, mercimek köftelerim hazır. Ee, hepinizin beğeneceğini umuyorum bu tarife. Şöyle göstermek istiyorum. Üzerine şöyle limonu sıkacaksınız ve afiyetle yiyeceksiniz. En az bu köftelerin tadı kadar güzel günleriniz olması dileğiyle. Hoşçakalın.